Aradan çıkartıyor şoförünü ve P G'nin önüne geri gelmeyi başardı. Burada müthiş bir çekişme olacak bence. Şimdi P G içeri attı kendini. Ya pozisyonu çok güzel koruyor Max ama P G kesinlikle bırakmayacak bunu. Uuu, taklayı ucuz atlattı orada P G. Daha önce kullanılmayan çizgileri kullanıyor. En arkadaki Bostonyan pilotu Max'i geçebilmek için. Bu arada Lars'ın önü açık. Sıkıntısız bir şekilde ilerliyor.
Tamam, bu girecek şimdi içeri.
Bu arada P G'nin otomobille çok farklı bir setup'ta. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Ee, fazla takla imkanı P G Anderson biraz da asfalt setup'ında aracın biraz daha önü kayarak döndürmeyi seviyor. Aslında P G iyi bir asfalt pilotu, iyi bir e, pist pilotu. Oradaki tecrübelerini burada kullanıyor.
Evet, Larson çok rahat ilerliyor şu anda. Önü temiz. Bir tur kaldı ama P G kesinlikle Max'i bırakmayacak.
Yani toprakta geçen sene sadece bir tane geçiş görebilmiştik. Zaten Solberg yaptı.